Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter ne solacak alev.
İnsanları bölücülüğe sürüklemesinler. Biz bölücülüğü istemiyoruz. Biz Türk oğlu Türk'üz. Ve bu vatanda yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hani derler ya çingeneler. Biz çingene değiliz. Çingenenin araştırın yeri yurdu olmaz. Yeri yurdu olmayan insanın da hiçbir şekilde bu topluma yeri olmaz. Biz bu toplumda her şekilde gönüllerde bir yer kazanmış bireyleriz. Ben Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum yıllardan beri. Hiçbir şekilde hakir görülmedim. Arkadaşlarım da öyle. Düğünlere gittik. Ramazan davulları çaldık. Her şekilde herkesin gönlünü yapmaya çalıştık ve yapıyoruz da. Ama bizi bu Erman Toroğlu, eski hakem, kalkıp bize bu ibareyi kullanması bizi derinden üzdü. Ben akşam çocukların yüzüne bakamadım. Ağladım. Sinirden sinir küplerine döndüm ya. Yani bizim için bu büyük bir hakaret. Bir futbolcu, Pierre Webo. Dünya ayağa kalktı. Biz kimseyi galyana getirmiyoruz. Biz kimseye gaz vermiyoruz. Ama bu Balıkesir değil, bu dünyada, bu Türkiye Cumhuriyeti'nde biz de yaşıyorsak bizim haklarımızı da savunacak siyasi de olsun, emniyet de olsun, herkes bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Neden? Biz ırkçılığa karşıyız. Irkçılığa karşı olan insanı da sevmiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani çok doluyuz, ağlamak istiyorum. Neden? Çünkü ben çocuklarımın yüzüne bakamadım ya. Baba o adam çıktı diyor. Yarın bu adam, yarın şu adam söyleyecek bunu. Çingene diyecek. Neden biz bu hakareti işitiyoruz? Neden? Neden benim çocuklarım bana bunu söylüyor? Yarın bir gün ben öldüğüm zaman bu veya başka bir arkadaşımın çocuğu, bak Çingene'nin çocuğu mu desinler. Ben bunları hak etmiyorum. Biz bunları hak etmiyoruz. Biz buradan her taraf her şekilde haykırıyoruz. Biz Türkiye vatandaşıyız. Türkiye Cumhuriyeti ibaresi kullanıyoruz.
Ben de bunlara çok üzüldüm. Yani biz atalarımızdan beri vatanı, milleti, bayrağınla mücadele eden Roman kökenli insanlarız. Ben de Erman Toroğlu ve A Spor'u kınıyorum.
Tabii ki ırkçılık dünyanın neresine giderseniz gidin iyi bir şey değil. Bu dünyanın ayrı bir bölgesinde yapılmış olsaydı bu şiddetle ülkece kınanırdı. Ama biz şu anda yapılan eylemde bakıyoruz ki maalesef hiç kimse elini kıpırdatmıyor. Ne siyasiler olarak ne Cumhurbaşkanı olarak. Yani maalesef böyle. Dediği gibi arkadaşım, topraktan geldik toprağa gideceğiz. İlk ırkçılığı yapan iblistir. Biz yani ayrım istemiyoruz. Gerçekten yani birlik istiyoruz. Bu ülkenin vatandaşıyız. Ve benim atalarım, dört dedemin mezarı bile yok Çanakkale Savaşı'nda.
Ben Ahmet Gezer, Akıncılar Roman Kültürü Derneği Başkanı. Artı Türkiye Roman Platformu Kurucu Başkanı. Bu şekildeki söylemler bizi çok rahatsız etti. Hem toplumumuzu hem Türkiye'de yaşayan Roman kardeşlerimizi. Bu davayı başlatıyoruz. Allah kısmet ederse bir zamanlar Alevi kardeşlerimize yapılan bir mevzuattan dolayı biz de bu arkadaşımıza yapıyoruz. Bunu da TV'lerde görmek istemiyoruz.
Siyahın, beyazın, beyazın siyahın üstünlüğü yoktur. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ben de bir Roman çocuğu olarak kesinlikle ve kesinlikle ırk ayrımcılığı yapmayı istemiyorum ve yaptıranlara da karşıyım. Bu kim olursa olsun ırk ayrımı yapanlara karşıyım. Evet, burada bulunan bütün arkadaşlarımıza, eşlerimize, dostlarımıza Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Allah sizin gibi dostlarımızı başımızdan eksik etmesin. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben Romanım. Roman olmakla gurur duyuyorum.